Çatıda biriken kar yola düştü ve iki araca hasar verdi. O sırada yayaların bulunmaması felaketi önledi. Güvenlik kamerası da o anlarda kayıttaydı. Burası Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesi. Ana cadde üzerinde seyir halinde olan minibüs şoförü birazdan frene basacağını bilmeden ilerliyor. Az sonra bir apartmanın çatısında biriken kar ana caddede tam anlamıyla bomba etkisi yaratıyor. Bu görüntü güvenlik kamerası kayıtlarından. Kamera kar çığ olup şehir merkezinde korku yaratırken kayıttaydı. Düşen kar iki araçta maddi hasara neden oldu.